Merhaba değerli izleyenler. Türkiye'deki mülteci sorununu konuşmaya devam ediyoruz. Sayın Haluk Pekşen bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ezgi, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, gittikçe büyüyen tehlikeli bir sorunla karşı karşıyayız ve bundan sonra neler olacak, nasıl bir politikayla karşı karşıya kalacağız? Bunu da çok bilmiyoruz, kestiremiyoruz önümüzdeki süreci. Ama bilinen bir şey var ki tüm ülkede büyük bir huzursuzluk hakim. Bu çok net bir şekilde gözlemleniyor. Öte yandan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan geçtiğimiz günde bir açıklama yaptı ve bu konuyla ilgili, göçmenlerle ilgili kendi bölgesinde Bolu'da yabancılarla ilgili bir tavır alacağını ifade etti ve burada bir yaptırım uygulayacağını söyledi ve eleştiri de aldı. Artık bu katı atık bedellerinde ve suda 10 kat bu fiyatların artırılacağını ifade etti. Çok fazla da aslında destek aldı ama eleştiren de büyük bir kesim var. Siz ne söylersiniz bu konuda? CHP de bir açıklama yaptı. Kendisini bağlar bu açıklamalar dedi. Buyurun efendim.
Evet, şimdi tabii önce Tanju Bey'den başlayalım. Bolu Belediye Başkanı'ndan. Bolu Belediye Başkanı hukukçudur ve başarılı da bir siyaset insanıdır. Biliyorsunuz çok uzun yıllar sonra Bolu'dan Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez milletvekili çıkardı ki Tanju Bey çıktı. Arkasından da çok uzun yıllar sonra belediye başkanlığını yine Tanju Bey'le birlikte Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez kazandı. Tanju bu açıklamayı rastgele yapmamıştır. Çok akıllıca, çok stratejik bir açıklama yaptı. Bence o da biliyor ki yabancılara farklı bir su tarifesi, farklı bir çöp tarifesi vesaire uygulamasının aslında hukuken mümkün olmadığını çok iyi bilen bir hukukçudur. Peki bunları bilmesine rağmen, meclisinin de böyle bir kararı olmamasına rağmen bu açıklamayı niye yaptı? Bence çok akıllıca bir açıklama. Yani bu anlamdaki yaptığı açıklama son derece stratejik olarak isabetli oldu. Çünkü bu açıklamasıyla birlikte Türkiye'deki sığınmacı sorununu hem Türkiye'nin ana gündemi olmaya taşıdı ve başardı, hem de dünyanın gündemine taşımayı başardı. Yani esasında Tanju'nun yapmış olduğu açıklama, Sayın Belediye Başkanı'nın bu açıklaması Türkiye'de çok büyüyen bir sığınmacı sorunu olduğunu, bu sığınmacı sorunun Türkiye'nin tek başına çözümleyebileceği bir sorun olmadığını, belediyelerin bu sorundan çok ciddi ekonomik ve sosyal yük altına girdiğini izah etmesi açısından çok stratejik bir hamleydi. Bir anda bir baktık ki şu anda gerçekten Tanju Bey'in bu açıklaması sonrasında buradaki amacı anlaşılmayacak bir şekilde de insanlar bu açıklamaya çeşitli anlamlar katmaya kalktılar. Ama bir anda da konu dünyanın ve Türkiye'nin gündemine gelmiş oldu. Bu anlamda çok başarılı bir açıklama. Yani dünyanın artık Türkiye'deki bu sığınmacı konusunu bir şekilde iyi algılaması, analiz etmesi ve çözmesi gereken bir noktaya taşındı. Bu anlamda Sayın Tanju Özcan'ın açıklaması gerçekten konuyu stratejik olarak gündeme taşıyacak büyük bir hamle olarak gördüm ben. Bu anlamda tebrik ediyorum kendisini. Ancak buradaki asıl üzerine durulması gereken sığınmacılarla ilgili başlığa gelince burada da ben kendi şahsi görüşümü söylemek istiyorum. Sığınmacılar, iki grup sığınmacı var Türkiye'de. Birisi Suriye'den Türkiye'ye gelen ana grup olan sığınmacılar ki sayılarının 5 milyon ve üzerinde olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Bu sığınmacıların durumu son derece enteresan bir hal almaya başladı. Suriye'den Türkiye'ye gelen bu sığınmacılar Suriye'de yaşam olanaklarının kalmadığını, hayati tehlike taşıdıkları gerekçesiyle Türkiye'ye gelmişlerdi. Ama şimdi Suriye'de savaş bitti. Esad af çıkardı ve bu insanlar bayramda, seyranda memleketlerine gidebilecek hale geldiklerine göre bunların geri dönmeleri için artık hiçbir sorun yok. Bayramda gidip herhangi bir can güvenliği yaşamadıkları halde, o halde demek ki Türkiye'de sığınmacı statülerinden daha farklı bir durum ortaya çıkıyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği bu Türkiye'deki sığınmacılarla ilgili de enteresan bir katkı koşulu koydu. Dedi ki Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların geriye gönderilmemeleri koşuluyla 2025 yılına kadar Türkiye'ye 3,5 milyar avro finansman desteği sağlamayı taahhüt ettiler. Peki çok enteresan. Niçin Suriyeli sığınmacılar kendi topraklarına dönsünler diye finansman verilmiyor? Kendi evlerine dönsünler, orada ikametgahları kurusun diye bir finansman desteği verilmiyor da 2025 yılına kadar Türkiye'de kalsınlar diye bir finansman desteği veriliyor. İşte o noktada da Suriye'den gelen sığınmacıların hangi bölgeden Türkiye'ye geldikleri ve bu sığınmacıların gelmiş oldukları bölgede uluslararası bir projenin olup olmadığı konusu ana odak noktasına oturuyor.
Hı hı.
O zaman bakıyoruz ki Türkiye'ye sığınmacı olarak Suriye'den gönderilmiş olanların büyük bir kısmı, neredeyse tamamına yakını bugün PYD'nin kontrolü altındaki bölgeden. Yani orada bir etnik temizlik yapıldığı anlaşılıyor. Bu etnik temizlik yapılırken de Suriye'de Esad'ın coğrafik bütünlüğü bozuluyor ve o bölgedeki insanlar da Türkiye'ye gönderiliyorlar. İşte bu bir sığınmacı stratejisi değil. Bu Türkiye'de falan, Türkiye'yi doğrudan ve dolaylı iki hedef haline koyan çok stratejik bir hamle. Bu hamlenin içerisinde çok açık ki hem Amerika Birleşik Devletleri var hem de Avrupa Birliği bu stratejik plan içerisinde var. Bu Türkiye açısından gerçekten çok büyük bir tehlike artık. Ya bu bir Türkiye'nin tarihinde en ağır saldırılardan birisi. Suriyeli sığınmacılarla ilgili işin can alıcı boyutu, birinci boyutu burası. İkinci konu Afgan sığınmacılarla ilgili ki Afgan sığınmacılar çok enteresan bir portre izletmeye başladılar bütün dünyaya. Ne enteresan ki Afganistan'dan Türkiye'ye sığınmacı diye gelen insanlar aynı yaş statüsü içerisindeki insanlar. Yani 20 yaşın üzerinde 40 yaşın altındaki genç ve erkek insanlar. O zaman akla şöyle bir soru geliyor. Bunlar Afgan halkını temsil etmek üzere gelmiyorlar. Belli bir projenin bir parçası olabilirler mi? O zaman da geldiklerinde aldıkları, konuşlandıkları bölgesel yapı ve takındıkları tavır önemli. Bunlar sığınmacı kamplarına gitmiyorlar. Türkiye'de bir çalışma yerine de gitmiyorlar. Gıda yardımı vesaire içerisinde de değiller. Böyle bir maddi beklentileri de yok. Gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de belli alanlarda ciddi ciddi toplanıyorlar ve bu alanlar içerisinde bir kümelenme var. Bu da akla başka soruları getiriyor. Anlaşılan o ki Afganistan'dan getirilen bu insanların sığınmacı değil, bir stratejik plan içerisinde Türkiye'ye geldikleri ve bu plan doğrultusunda burada varlıkları devam etmektedir. Onun için Tanju Bey'in Türkiye'nin ve dünyanın gündemine taşımış olduğu sığınmacılar sorunu şu anda Türkiye'nin en önemli, gerçekten hani son dönemlerde yaygın deyimle kullanıldığı haliyle beka sorunu olmaya başlamıştır. Türkiye bundan sonra sığınmacılar konusunu parlamentoyu olağanüstü toplantıya çağırarak bir an önce çözüm noktasına taşımalı. Bunu yapmadığı takdirde Türkiye için koşullar giderek daha ağırlaşmış olabilir.
Mülteci politikasının şu anda mevcut durumun, hükümetin önümüzdeki süreç için AB'ye yönelik bir elinde şantaj olarak kullanmasına ilişkin birçok yorum var. Birçok bu şekilde fikir üreten isim var. Bu konuyla ilgili sizin görüşünüz nedir?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bu bize oluşturulan algı.
Hı hı.
Yani AB'ye bunu Suriyeli sığınmacıları işte gönderirim AB'ye, siz orada güç durumda kalırsınız falan. Bu işin kamufle edilen görüntüdeki algı propagandasının oluşturduğu sonuç. Gerçek şu ki Avrupa Birliği zaten bunlar Suriye'ye dönmesinler istiyor. Eğer bu insanlar Suriye'ye dönmesini isteseydi Avrupa Birliği bu 3,5 milyar avroyu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne verir ve der ki bunların Suriye'deki evlerinin, barklarının, ikametgahlarının, oradaki İAŞ'lerin, iş kurmalarının finansmanda bunları kullanın. Onu demiyor. Diyor ki tam tersine Türkiye'de 2025 yılına kadar bunları tutun ve ben bunun karşılığında size 3,5 milyar avro ödeyeyim. Bu anlamda bu az önce söylediğiniz gibi yani sığınmacıların Avrupa'ya karşı bir tehdit olarak kullanılmasından daha öte Avrupa'nın Orta Doğu'da planlamış olduğu ve özellikle YPG üzerinden Orta Doğu coğrafyasını yeniden şekillendirmeye yönelik stratejik hamlesinin figüranı olarak Suriyeli sığınmacılar Türkiye'ye gönderilmişlerdir. Çünkü onlar Türkiye'den geri dönerlerse kendi topraklarına dönecekler. Kendi toprakları bugün PYD'nin kontrolünde olan topraklar. 5 milyon Suriyelinin PYD'nin kontrolündeki kendi topraklarına dönmesi durumunda orada PYD'nin fiili ve hukuki hakimiyeti asla söz konusu olamaz. İşte bu amaç doğrultusunda bugün onlar geriye gönderilmesin ki PYD ile orada olası bir özerk yapı veya başka da bir yapı oluşturabilsin veya demografik bir sonuç planlanabilsin. Bu anlamda stratejik bir hamle olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için Sayın Pekşen.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi yayınlar. Sağ olun size de.